Bu program İzmir Dedektiflik A Ş'nin çözdüğü gerçek vakalardan uyarlanmıştır. Kişi, mekan ve isimler tamamen hayal ürünüdür.
Dolandırıcılık maddesi Türk Ceza Kanunu yüz elli yedinci maddesi normal dolandırıcılık olarak kanun koyucu tarafından belirlenmişken yüz elli sekizinci maddesi nitelikli dolandırıcılık olarak tanımlanmıştır. Burada kanun koyucu suçun ağırlaştırıcı sebebini bazı maddelerle belirtmiştir.
İnternette tanıştık. Açıkçası internetteki bir ilişki e, benim için hiç güven verici bir ilişki değildir. Öyle bir insan da değilim. İşimde gücümde e, gayet hani düzenli bir hayatı olan bir insandı.
Bayan bu.
Bu kız kardeşi.
Sen bize bir bilgi vermiştin kız kardeşi falan diye de.
Evet.
Abi bunlar e, resmen alenen sevgili bunlar ya.
Duramazsın ya.
Sen kandırmışsın beni!
Ya ne yapıyorsun, kendine gel biraz.
Yedi ay oldu!
Evlilik sürecini ertelemesinden, işleri için sürekli para talep etmesinden ve ilgisizliğinden şüphelenen kadın, kendisinden yaşça küçük olan sevgilinin takibi için dedektife başvurur.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Telefonda benimle görüştünüz. İsmim Bilal Kartal, İzmir Dedektiflik Anonim Şirketi'nin genel müdürüyüm. Size nasıl yardımcı olabiliriz?
Ee, Bilal Bey, internetten tanıştığım yedi aylık bir ilişkim var.
Evet.
Ee, açıkçası beni aldattığını düşünüyorum.
Evet.
Ee, evlilik sürecindeyiz fakat sürekli evlilik tarihini erteliyoruz.
Evet.
Ee, kendisine yeterince hatta daha fazla miktarda borç verdiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, hatta istemeye devam ediyor. Borçlarını ödememeye başladı.
Evet.
Ben bu konu hakkında çok sıkıntı çekiyorum.
Evet.
Çünkü aileme, e, arkadaşlarıma, e, kendim dahil olmak üzere e, çeşitli sayıda kredi çektirdim.
Hı hı. Tamam.
Taksit ödemelerini yapmıyor.
Yapmıyor. Kredileri çekip parayı kendisine mi verdiniz?
Evet, direkt kendisine verdim.
İnternetten tanıştınız.
Evet.
yedi ay önce tanıştınız.
Evet.
Tamam. Sizi buraya getiren neden nedir? Paraları ödememesi mi?
Evlenmek istediğimi e, söylüyorum kendisine. Sürekli tarih almak için kendisiyle e, konuşuyorum. Ama belgeleri eksikmiş, onun tamamlaması gerekiyormuş.
Hı hı.
E, o yüzden erteliyor. Benim her şeyim hazır.
O belgeleri hazırlamıyor.
Fakat kendisi evet hala belgeleri hazırlayamadı.
Herhangi bir yetkili merci evlilikle ilgili müracaat bulunmadınız.
Hayır, başvuruda bulunmadı.
Başvuru yok.
Hı hı.
Ne iş yapıyor kendisi?
Emlakçı kendisi.
Emlakçı. İş yerini biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Anladım. Emlakçılık yapıyor. Şimdiye kadar çekilen kredileri birkaç tanesinin haricinde ödeme yapmadı.
Evet.
Emlakçılık yapıyor. yedi aydır birliktesiniz. Şimdi öncelikle e, insanların e, evlilikle ilgili neden evlenmedikleri araştırıldığında çok farklı nedenleri olabiliyor. Onlarca nedeni olabiliyor. O yüzden bunu biz sizinle şu anda neden evlenmeyi geciktiriyor sorusunu araştırarak, kendisini takip ederek bulabiliriz. Tabii ki yapmış olduğu emlakçılık işiyle ilgili sizden aldığı paraları ne şekilde değerlendiriyor, nerelerde kullanıyor onu çözemeyiz. Ancak kendisinin e, takibi yapıldığında bir kumar alışkanlığı, bir alkol alışkanlığı, bir e, internet üzerinden bahis, iddia benzeri işler olabilir, borsa olabilir.
Hı hı.
Farklı yerlerde bu paraları alıp batırıyor olabilir. Ya da sizden aldığı paralarla gerçekten bir iki yatırım yapıp iş yapıyor olabilir. Bunu da e, araştırılarak öğrenebiliriz. E, sizin e, konunuz evlilik öncesi araştırma ve e, bu isim altında kendisinin e, bir hafta on günlük araştırması yapıldığında bu soruların cevabına bizim e, arkadaşlarımız ulaşacaklar. E, bu yapılacak olan işin neticesinde de biz size rapor halinde bu elde edilen bilgileri sunacağız. Dosya içerisinde bunları alacaksınız. Öncelikle e, yapılacak olan takibin ücretini e, size ben belirteceğim. Ücrette ve şartlarda anlaşırsak iş ve gizlilik sözleşmesini karşılıklı imzalayarak biz takibimizi kısa süre içerisinde başlayıp neticede size bildireceğiz.
Teşekkür ederim. Tabii ki. Yani elinizden ne geliyorsa yaparsanız çok sevinirim.
Tamam. E, tamam, o zaman biz bununla ilgili gerekli sözleşmemizi sizinle imzalayalım. Araştırmaya başlayalım. Elde eden verileri de ben size dosya içerisinde rapor halinde sunacağım. Tamam.
Teşekkürler.
Hiç merak etmeyin. Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederim Bilal Bey.
Bir şey değil, ne demek?
Sizden haber bekliyorum.
Hiç merak etmeyin.
İnternette tanıştık.
Sizden haber.
Açıkçası internetteki bir ilişki e, benim için hiç güven verici bir ilişki değildir. Öyle bir insan da değilim. İşimde gücümde e, gayet hani düzenli bir hayatı olan bir insandım. E, fakat onun yoğun ilgisi açıkçası e, onun bana karşı göstermiş olduğu e, alaka, e, nasıl anlatayım? Yani beni cezbetti. Ya, yaşça da küçük benden gerçi, hani kendisi de o konuda çok ısrarcı olunca hani ona tanışma fırsatı verdim, bir fırsat verdim. Ee, yaklaşık üç dört ay sonra ilişkimizin üzerinden para talep etmeye başlayınca bende de bir güvensizlik oluşmaya başladı. Ama ona rağmen e, hal ve hareketlerine daha fazla ilgi alaka görünce kendisine güvendim. Hiç yapmayacağım bir şey normalinde <laughs> ama e, dediğim gibi onun o yaklaşımı, ilgisi, alakası Eee, ona güvenmemi sağladı. Bu şekilde bir ilişkimiz, eee, sürdü. İşte yaklaşık bir ay öncesine kadar, eee, hala evlenme, eee, isteği olmasına rağmen evraklarını tamamlayamaması, eee, bir türlü bir tarih belirleyememesi artık beni fazlasıyla şüphelendirdi.
Evet arkadaşlar, odama hoş geldiniz. Yeni iş. Alayım dosyayı.
Kadından aldığı bilgilere dayanarak işi kabul eden dedektif, ekibini toplayarak görev dağılımı yapar.
Dosya numarası iki bin yirmiye beş üç. Evlilik öncesi araştırma. Şahıs emlakçıymış. Şahsın sabah evden çıkıp gece eve girene kadar takip yapılacak. Fuat abi, sabah erken saatte sen al ekibini.
Buyur abi. Tamam.
Erol'la beraber takibini yap. Ee, öğleden sonra İbrahim, sen de Ege ile beraber öğleden sonra devam edin.
Efendim abi.
Bu şahıs e, gün içerisinde nereye gidiyor, kimlerle görüşüyor, kimlerle buluşuyor. Bunları bana tespitini yapın. E, şahsın e, çok fazla para aldığı ve bu paraları geri ödemediği bilgileri var elimizde. E, bunun kumar alışkanlığı olma ihtimali yüksek. E, evli de olabilir. E, bu şahsı güzelce araştırın. Gelişmelerden beni haberdar edin. Tamam.
Tamam abi.
Hadi bakalım, bilgileri sisteme atıyorum.
Tamam.
Oradan gerekli araştırma yapılsın. Sen de sosyal medyadan bu şahsın emlakçı dükkanını bul bakalım. Ne yapıyor, ne kadar satılık, kiralık elinde portföy var. O işlerin bilgisini bana liste haline getirirsin. Tamam mı?
Peki.
Hadi bakalım, kolay gelsin çalışmalar. Evlilik vaadiyle araştırma konusu çok ciddi bir konudur. Çünkü kızlarımız, bayanlarımız internette veya arkadaş ortamında, iş ortamında tanışmış olduğu kişilerle bir şekilde sevgili oluyor. Ve bunun akabinde evlenme kararı alıyorlar. Ancak karşı taraftaki kişi eğer art niyetliyse gerek bayanların parasını kullanmak, gerek bayanlarla cinsellik yaşayabilmek için, gerekse onları bir şekilde maddi ve manevi sömürmek için kendilerine evlenme vaadinde bulunuyorlar ve bu evlilik vaadiyle insanları ciddi anlamda dolandırıyorlar. Maddi ve manevi zarara uğrayan kişiler kendilerinin aldatıldığını ya da kandırıldığını düşünerek şirketimize müracaat ederek bizden evlilik öncesi araştırma hizmeti talep ediyorlar. Yapmış olduğumuz araştırmalarda on müşterimizden sekiz tanesi problemli çıkıyor. Araştırdığımız kişilerin ya evli olmaları, ya alkolik, ya uyuşturucu madde bağımlısı, ya kumarbaz ya da yasa dışı terör örgütleriyle iltisaklı olduklarını tespit ediyoruz.
Ha zaten çıktılar.
Aa, çıkıyorlar çıkıyorlar.
Sen onu al görüntüsünü de. Bak bak. Jestlere bak. Yürüyelim ya şöyle.
Ekip, takibin ilk günlerinde adamın sabah evden çıkışından iş yerine kadar herhangi bir şüpheli durum kaydetmez.
Dükkanı açıyor.
Bak konuşuyorlar baya baya. Bir şey var yine.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk Bilal Bey.
Kusura bakmayın, sizi buraya kadar yorduk. Ee, sevgiliniz e, dün evinden bir bayanla çıkmış. Bir emlakçı dükkanına gitmişler. Tekrar akşam da aynı eve birlikte girmişler. Ee, bu bilgiyi ben sizinle paylaşmak istedim. O bilgiyi ben size bir öncelikle göstereyim.
Bilmiyorum.
Şurada ee, bakarsanız şu beyefendi sizin şimdi çıkacaklar.
Evet Yusuf'um.
Evet, o değil mi?
Evet.
Tamam. Yanındaki bayan da bu.
Bayanı göremiyorum. Yüzünü görebilir miyim acaba?
Ha, yüzünden tabii ki gösteririm. Yüzünü de göstereyim ben size. Bu. Bayan bu.
Bu kız kardeşi.
Öyle mi? Nereden biliyorsunuz?
Evet, yani birkaç hafta önce evine gittiğimde oradaydı. Bana kız kardeşim demişti.
Hmm, kız kardeş olduğunu söyledi. Yani aralarında çok bir samimiyet yok. Ee, biz de anlam veremedik. O zaman ee, devam edelim ee, araştırmamıza. Ben bu bilgiyi paylaşmak istedim. Buraya kadar sizi yorduk. Kusura bakmayın.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim size. Tamam.
Açıkçası şüphelenmemin sebebi e, dediğim gibi hani ilgisinin azalması. E, eskiden mesela telefonla aradığımda hemen ulaşırdım veya bana hemen geri dönüş yapardı. E, şimdi çaldırıyorum. Yaklaşık en erken bir saat kadar sonra e, geri dönüş yapabiliyor. Bazen ulaşamıyorum. Eskiden adım adım neredeyse rapor verirdi, nerede olduğunu bildirirdi. Merak etmemem için elinden geleni yapardı. E, şimdi ne yaptığını hiç bilmiyorum. İş yerinin adresini bir türlü öğrenemedim. O benim iş çıkışlarıma gelir, benimle ilgilenir, bana sürprizler yapardı. Ben ona karşı o şekilde hani ilgili olmak istedim fakat adres bilmiyorum. E, kendisine nasıl ulaşabileceğimi bilmiyorum şu anda. Hani o isterse ulaşabiliyorum.
Alo.
Ya Fuat'cığım merhaba, ne haber?
Merhaba abi, sağ olasın.
Abim bu emlakçıdaki şahsın yanındaki bayan e, bunun kız kız kardeşiymiş.
Evet abi.
Öyle olduğunu söylemiş. Çünkü iki üç hafta önce bayan e, sevgilisinin evinde görmüş bir kadını, sormuş kim diye. Kız kardeşi olduğu bilgisini almış. Ama yine de siz temkin elden bırakmayın, takibe devam edin. Bir gelişme olursa bana haber verin.
Tamam tamam abi, biz bakarız. Bakarız abi, bilgi veririz, merak etme.
Tamam, teşekkür ederim. Görüşürüz.
Tamam, görüşmek üzere abi.
Sağ ol, kolay gelsin. Sağ ol.
Sağ ol, hoşça kal abi.
Dedektif müşterisine gösterdiği görüntülerde adamın kız kardeşim diye tanıştırdığı kızla sevgili olduğu anlaşılınca yüzleşme anı için takibe devam kararı alır.
Çıkıyorlar, çıkıyorlar. Baksana el ele çıktılar.
Kardeş falan ayağı.
Biraz yaklaşalım bence. Buradan zor oluyor da. Orada bir bölgeç gibi bir şey var. Güzel. Kız oraya girdi bak.
Çocuk, çocuk da kapıyı yokluyor.
Aha.
Oo, bunlar abi. İşi pişirmişler ya.
Bunlar şey ya, bunlar belli yani. Sevgili gibi bir şey bunlar.
Gibisi yok abi.
Aynen.
Sevgili belli zaten ya.
Takibe devam edilen günlerde ekip, adamın ilk günlerde iş arkadaşı olarak görülen genç kızla samimi görüntülerini kaydeder.
Tamam, ben şeyi aldım. Böyle sırnaşırlarken görüntüm var. Kareyi gördü mü yeter. Ha, çıkıyorlar.
Çıkıyorlar herhalde. Sen bir çıkışını al. Bir bakalım ne yapıyorlar, ne ediyorlar.
Ben kafeye girdiler. Dur dur dur. Dur gel buraya. Gel buraya ya.
Görebiliyor musun?
İş çıkışı samimi bir şekilde bir kafeye oturan çifti kaydeden ekip, hemen dedektif ve müşteriye haber verir.
Efendim.
Alo.
Ha, buyur Fuat'cığım.
Bilal abi merhaba.
Abi merhaba.
Abi bu e, emlakçı için aradım seni de.
Ha nedir?
E, sen bize bir bilgi vermiştin kız kardeşi falan diye de.
Evet.
Abi bunlar e, resmen alenen sevgili bunlar ya.
Öyle mi? Ne gördün?
Evet abi, el ele tutuşuyorlar, öpüşüyorlar falan bunlar. Yani şey falan değil, kandırmışlar direkt, kız kardeşi falan değil abi bu.
Hmm. Tamam. Neredeler şu anda?
Şu an kafedeler. Evet. Abi var, güzel görüntüleri var abi var. Samimi var.
Tamam. Bana çok acele bir konum gönder.
Tamam, ben konum atıyorum abi.
Tamam abi.
Ben hemen e, eşini yönlendireceğim. Eşini karşılayın.
Tamam.
Siz bir şeye karışmayın. Eşi gerekeni yapsın, tamam.
Tamam, tamam abi.
Hadi görüşürüz abiciğim.
Tamam.
Sağ ol.
Sağ ol abi, hoşça kal.
Hadi kolay gelsin. Sağ ol.
Abla burada oturuyorlar da. Ee, bayan da erkek de burada. İkisi de burada. Ya kenardan şöyle
Bakabilir miyim?
Şöyle çaktırmadan alırsan bak.
çaktırma ama.
Onun kardeşi de.
Yok sevgililer abla da. Ee, gidelim istersen. Yani dikkat et sen gene. Biz de yanındayız, korkma.
Tamam.
Sen böyle soluma gel abla. Görmesin seni. Hızlıca geçelim.
Hı hı.
İlkay ablacığım hoş geldin.
Ne rahatlık ya.
Gel otur sen de.
O hayatım, ne haber?
Kardeş kardeş ne güzel oturuyorsunuz siz burada böyle.
Kardeş kardeş oturacağız tabii. Başka nasıl?
Çıkartın kimlikleri, ispat edin bana. Ne kardeşi ya?
Niye polis misiniz?
Bunlar sizi takip ediyor bu arada.
Hayır. Siz niye yalan
Ay bu, bunu arkadaş.
Evet.
söylüyorsunuz
Ne
Siz kimsiniz
kadına?
yalan
beyefendi?
Kardeşim biz araştırdık
Fotoğraflarınızı gördüm.
Ay bunlar kim hayatım?
sizi. Siz sevgilisiniz ya.
Ne demek mi bunlar ki?
Ya bayağı kimsiniz?
Sevgilisiniz siz.
Hayır biz kardeşiz ya.
Sen bayağı beni
Sevgilisiniz ya.
Hayır yok öyle bir şey ya.
aldatmışsın, yedi ay boyunca kandırmışsın.
Her şey, her şey ortada.
Ha nerede kanıt göster bana. Nerede aldatmışız?
İlkay abla birlikte
Gösteririz,
Fotoğraflarınızı
tatile gittik
gösteririz.
Hani
görmedim
gördüm diyorum
nerede
abi.
ya.
fotoğraflar?
Hayır, kusura bakma.
Hayır yok öyle bir şey.
Paramı çıkartır mısın?
Abimle de oturamayacak mıyım?
Benden aldığın her kuruşu istiyorum.
Ya kuruş önemli değil.
Çıkar şu parayı.
Zaten ben sana vereceğim o paraları.
Hayır, senin yalanlarına inanmıyorum artık.
Hayır asıl yalan söyleyen bunlar.
Her seferinde aynı şey ya.
Siz gelmişsiniz teşkilat yapıyorsunuz ya.
Kandırmışsınız ya, kadını kandırmışsınız, parasını almışsınız.
Ne kandırması abi?
Hayır ya kardeşim
Evet, evet
Hayır, ben
ya.
aileyiz, kardeşiz diye kandırmışsınız, dünya parasını
istemiyorum lütfen.
Biz mi
almışsınız.
Abla gel bir otur
kandırmışız?
Evet.
konuş.
Dokunma bana, bana dokunmayın.
Siz şu an bir oyun oynuyorsunuz bize yani.
Hayır, ne oyunu ya? Asıl sen kandırmışsın beni.
Hayır ben kardeşimle oturamaz mıyım ya?
Bak, her yerde görüntüleriniz var,
Sen kandırmışsın beni.
Ya ne yapıyorsun?
Yedi
Kendine gel biraz.
her yerde görüntüleriniz var.
ay oldu. Hayır, dokunma bana. Yeter artık.
Tamam bir sakinleş otur.
Hayır, istemiyorum.
Gel otur.
Mahkemede hesaplaşacağız seninle.
Ya istediğin yere gidelim de şu an haksızlık yapıyorsun bana.
Son kuruşuna kadar faiziyle alacağım senden.
Ya.
Seni sürüp sürüp süründüreceğim.
Abla, kanıtlarımız da var, kanıtlarımız da var.
Hayır beyefendileri toplamışsınız gelmişsiniz. Ne kanıtı var? Nerede kanıt?
Görürsün mahkeme, abla, abla mahkemeye verdiğinde kanıtı görünce böyle tavşan gibi
Çıkar abi. Çıkar kanıtı. Çıkar. Tamam çıkar.
Beni yedi ay
kalırsın.
Tamam çıkar.
boyunca
Tamam mı? O
Tamam çıkart kanıtını.
kandırmanın her şeyini, bütün her şeyi
zaman, o zaman görürsün.
E yeter be!
burnuna getireceğim.
Hadi,
Karısıyım.
Mahkemede görüşüyor.
hadi.
Hepinizle mahkemede ben
Evet.
Ya bak, bak, bak,
görüşeceğim.
Ne sen de salak
bak.
Benim suçum
Bak,
olmasaydın?
günahım neydi?
bak.
Salak olmasaydın gözünü açsaydın o zaman.
Benim suçum günahım neydi? Ya bu kadar terbiyesiz, rezil bir durum
Hayır ya bir
Ya,
ya.
kanıtımız yok bizim. Yok yok.
ya.
İğrençsiniz ya.
Neyini itiraf ediyorsun
Hayır
Sen niye
koca?
ya.
yalan söylüyorsun da hala karısıyım
Yemin ederim sizin gibiler yüzünden bu dünyadan nefret
Ne bizim gibiler
Evet
diyor ya.
ya.
ediyorum ya.
karısıyım.
Bırakın,
Allah
Hayır
bırakın.
Ya buyurun.
Hayır,
sen benim kardeşimsin
salak salak.
Mahkemede,
mahkemeye veriyorum.
ya.
Gidin bırakın lütfen.
mahkemede, mahkemede görürsünüz
Sen de yangına körükle gidiyorsun.
Hayır, bunlarla konuşmak istemiyorum daha fazla.
kardeşim. Ablam gel sen, gel
Lütfen.
Salak salak o zaman gözünün önünü
sen.
Hayır, çekilin.
açsaydın.
Bu geri zekalar.
Mahkemeye verdiğin zaman o zaman.
Ülkemizde uygulanan ceza hukukunda dolandırıcılık suç olarak tanımlanmıştır. Dolandırıcılık maddesi Türk Ceza Kanunu yüz elli yedinci maddesi normal dolandırıcılık olarak kanun koyucu tarafından belirlenmişken yüz elli sekizinci maddesi nitelikli dolandırıcılık olarak tanımlanmıştır. Burada kanun koyucu suçun ağırlaştırıcı sebebini bazı maddelerle belirtmiştir. Bunlar banka, kurum, işletme, şirket, devlet kurumlarının kullanılması. Yine dini amaçların alet edilerek kişilerin dolandırılması ve benzeri birçok madde gerçekleştiğinde yüz elli sekizinci maddeden insanlar yargılanıyor. Bu suçu işleyen kişiler suçun unsurlarına göre de cezalandırılıyor. Bir şahsın evlilik vaadiyle dolandırılması suçun nitelikli halini taşımaktadır. Bu nedenle evlilik vaadiyle dolandırıcılık suçunu işleyen kişi Türk Ceza Kanunu'nda yer alan yüz elli sekizinci maddeye göre yargılanarak hapiste cezalandırılmaktadır.